Yolun sonuna geldik mi Yadigar? Hı? İşte bundan sonrası çürüme. Bundan sonra yavaş yavaş çürüyeceğiz bu kasabada. İşte ben de düşündüm. Seni neden mahkum edeyim ki bu kasabaya? Ben yandım var, sen yanma. Git gez özgürce şu bozkırlarda. Ha dersen ki bir gün benim Ramazan kardeşim vardı. Canın sıkıldığında gelebilirsin. Yem ayarlarız sana. Tamam. Buluruk yani bir şeyler. Ama şimdi git. Benim gibi mahkum olma bu gök kubbenin altına. Belki güzel arkadaşlar bulursun. Ha? Belki bir sevgili bulursun kendine. Güzel sev. Tamam? Çok güzel sev. Bizimkisi gibi böyle sınıfta kalan bir sevda olmasın. Kendine iyi bak Yadigar. Bakma öyle Yadigar. Ne yapacaksın sen burada? Ha? Ne yapacaksın? Ben akşama kadar sana derdimi tasamı mı anlatacağım? Boş ver sen beni ya. Sen beni boş ver. Ben bulurum sızlanacak birini. Hadi. Hadi koş. Hadi hadi. Hadi. Hadi koş. Hadi koş. Koş Yadigar, özgürce koş. Rastlarsan benim sakalara selamımı söyle. Sorarlarsa iyiydi de üzülmesinler. Koş.